Sayın Başkanım, sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün aslında söz aldığım kanun maddesiyle ilgili değil, daha önce de bu meclis kürsüsünden birkaç defa gündeme getirdiğim, Elazığ kamuoyunu çok ilgilendiren, Elazığ sermayesini, iş adamlarını çok ilgilendiren ama aynı zamanda Türkiye'mizin bütçesine de kaynak sunabilecek Elazığ'daki bir maden yatağının, maden bölgesinin ihale süreciyle ilgili tekrar kamuoyunu bilgilendirmek üzere, meclisimizi bilgilendirmek üzere <clears throat> söz almış bulunmaktayım. Elazığ milletvekillerimizden her zaman olduğu gibi aramızda yine Zülfü Bey var. Zülfü Bey'le her ne kadar siyaset dilimiz, üslubumuz örtüşmese de ama Zülfü Bey gerçekten namuslu ve dürüstlü bir adamdır. Burada söyleyeceklerimle ilgili de sanıyorum ki bana hak verecektir. İtiraz ettiği bir şey de varsa yerinden müdahale etmesini kendisinden rica ederim. Niye? Elazığ'da Maden ilçemizde 2019 yılında başlayan bir sondaj çalışmasıyla bakır madeninin altın, gümüş gibi, kobalt gibi çeşitli madenlerin bulunduğu bir alanda yapılan sondaj çalışmaları neticesinde zengin maden yataklarına rastlandığına dair veriler elde edildi. Alanın %30'unda sondaj çalışmaları yapıldı. %30'unda yapılan sondaj çalışmalarında çıkarılacak madenin parasal değerinin 15 milyar dolar civarında bir bedel olduğu ifade edilmekte. %30'unda. Yani %100'ünde daha sondaj çalışması bitmiş değil. Bununla ilgili bir şartname hazırlandı. İlgili genel müdürlük bu şartnameyi ilana çıktı. Bu şartnamedeki şartlardan dolayı ben daha önce de buradaki konuşmalarda teşekkür etmiştim. AK Parti Elazığ milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin il başkanları ayrım yapmaksızın kentteki sivil toplum örgütleri, ticaret ve sanayi odası, belediye başkanları, herkes ortak bir noktada buluştu. Ne dediler? Bu şartnameyle bu ihalenin yapılması doğru değildir, şaibe yaratır endişesiyle girişimlerde bulundular ve ihale tarihi ertelendi. Doğru mudur Zülfü Bey? İhale tarihi ertelendikten sonra şartnamenin değişeceği konusunda bir algı yaratıldı. Daha şeffaf, daha katılımcı, kamu yararının olması, devlet yararının olması adı altında daha şeffaf bir şartname beklenirken yeni hazırlanan şartnamede yalnızca ve yalnızca bir madde değişti. O da Denildi ki maden sahasında filyasyon tesisi kurulacak. Bu çok önemli bir tesis değil. Ama bizim önerimiz şu oldu. Buradaki konuşmalarımızda da gündeme getirmiştik. Dedik ki burayı bir bedel üzerinden ihaleye çıkarmayın. Burayı rödovans sistemiyle ihale edin. Ne kadar kaynak elde edilirse, burada ne kadar maden bulunursa, buradan ne kadar para kazanılırsa devlet belli bir oranda bundan pay alsın. İhaleye girenler de bir bedel ödemek yerine devlete ödeyecekleri bedel üzerinden artırım yapsınlar. Ve burada bir kamu zararı olmasın, devlet yararı olsun dedik. Ama ne yazık ki bunların hiçbiri yapılmadı. İhale şartnamesinde teknik rapor yok. Ayrıca ihaleye çıkan alanın %100'ünde yapılan bir sondaj çalışması da yok. Yalnızca %30'unda var. Yani bu ne demek? Teknik çalışmalar daha bitirilmemiş demek. Aynı zamanda ihale şartnamesinin ekinde teknik rapor da yok. Yani ihale şu anda aslında şartnamesi gereği ihalenin yapılmasına uygun değil. İhale alacak kişiler, girecek kişiler, gerçekten alıcı olmayanların dışındaki ihaleye katılacak olanlar ihaleye hangi şartlarda gireceklerini bilmeden tesadüfen girecekler veya kimse girmeyecek. Şimdi bu ihale şartname yayınlandığında Elazığ'da bazı sivil toplum örgütleri bununla ilgili davalar açtılar. Hukuka aykırılık, maden yasasına aykırılıktan dolayı. Ve bununla ilgili bu ihalenin kimin alacağı da bu dava dilekçesinde yazdı. Elazığ'daki hukukçular gazetelere açıklamalar yaptılar. Siyasetçiler açıklama yaptılar. Ben buradan firma ismi söylemeyi doğru bulmam. Ama Zülfü Bey de bilir ki bu ihaleyi kimin alacağı konusunda Elazığ'da genel bir kanaat var. Genel bir kanaat oluştu. Söylendi ve konuşuldu. Televizyonlarda konuşuldu, yerel basında konuşuldu, siyasetçiler gündeme getirdi. Biz bu madenlerin ihaleye açılmasına karşı değiliz. Bunlar tabii ki ülkemizin milli serveti. Ülkemiz bunlardan yararlansın. Çevre duyarlılığıyla, oradaki insanların duyarlılığı da göz önünde bulundurularak tabii ki ülke ekonomimize kazandırılsın. Biz servet düşmanı da değiliz. Tabii ki burayı bir iş adamı alacak, sermaye yatıracak, para yatıracak, yatırım getirecek, para da kazanacak. Ama yalnızca bu ihaleyi birileri alsın diye şartlamayı ona göre yaparsanız o zaman bu doğru olmaz. Bakın ihale ertelenmediği tarihlerde, aynı tarihlerde 1 Mart'ta aynı şartlamayla aynı bakanlık 4 tane ihale çıkarmış. Bu 4 ihalenin 4'üne de bir firma katılmış.
Ve bu 4 firma işin, 4 ihalenin 3'ünü yalnızca bir firma almış. Tek katılmış bir firma almış. Çünkü niye? Bu şartlarla ihaleye girmek elinizi ateşe sokmak. Niye elinizi ateşe sokmak? İhalenin teminat mektubu tutarı 150 milyon dolar. Teminat mektubu tutarı. Eğer diyor ki siz gerekli izinleri almazsanız, gerekli ruhsatları almazsanız bu 150 milyon doları irat kaydederim. Şimdi izni veren kim? Devlet. İhaleyi çıkaran kim? Yine devlet. Sen eğer izin vermeyeceğin riski varsa niye ihaleye çıkarıyorsun? 150 milyon teminatı, 150 milyon dolarlık teminatı niye irat kaydetmekle ilgili bir madde koyuyorsun? Bu ne demek? Benim inisiyatifim dışında kim girerse yakarım. Bu o demek. Başka bir şey demek değil. Ve göreceksiniz bu işe firmalar katılamayacaklar. Korkudan katılamayacaklar. Alırsak, ruhsat alamazsak 150 milyon dolarımız irat kaydedilir diye katılamayacaklar. Yazık, günah değil mi? Bakın şu anda ülkemiz ekonomik kriz içerisinde ve ekonomik krizi çözmek üzere için sürekli arayış içerisindeyiz. Bu ülkenin Sayın Cumhurbaşkanı, ilgili bakanları ülke ülke gezip kaynak bulmaya çalışıyorlar. Denilen odur ki bu alanın tümündeki maden değeri yaklaşık 30 milyar dolar. Ya bu Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük maden kaynağı, en büyük ihalesi. Yani buna herkes girsin. Kimin şartları uyuyorsa, kim fazla teklifi verirse alsın. Biz de ili milletvekilleri olarak destek olalım, yardımcı olalım, önlerini açalım. Biz buna karşı değiliz. Ama biz ihalenin şeffaf yapılmayacağı konusunda tereddütlerimiz var. Ve ili milletvekilleri buna tepki de verdiler. Sonradan sustular. Niye sustular bilmem. Ama ben konuşmaya devam edeceğim. Ben konuşmaya, bu konuyu gündeme getirmeye devam edeceğim. Çünkü ben devletin zarar görmesini istemem. Ben kamunun zarar görmesini istemem. Tam tersine devlet bu işten faydalanabildiği kadar faydalanmalı. Ne demek 30 milyar dolarlık bir rezerv alanı? Ya bu müthiş bir kaynak. Yani bu ne Karadeniz'de bulduğumuz doğal gazdan daha fazla bir kaynak, maliyeti daha düşük ve uluslararası piyasada direkt pazarlayabileceğiniz, satabileceğiniz ve talebin olduğu bunlar yeraltı zenginlikleri. Şimdi buradan Şunu da son olarak ifade etmek isterim. Elazığ Girişim Grubu adı altında Elazığ iş adamlarımızla bu ihaleye katılmak için ilin tüm iş dünyasının desteğini alarak bir girişimde bulundular. Tabii ihale şeffaf olursa bu arkadaşlarımız da tekliflerini verecekler, belli firmalarla ortaklıklar kuracaktır. Doğrusu bizim talebimiz bu işten Elazığ'ın da yararlanması ve Elazığ'ın da faydalanması. Ama bu iş yine şaibelerle başlayıp şaibelerle ihale sonuçlanırsa orayı kim alırsa alsın yapılacak seçimden sonra Millet İttifakı'nın hükümeti ve bakanı o ihaleyi iptal edecektir. Ve o ihaleyi şeffaf bir şekilde yeniden ihale ederek kamu yararı, devlet yararı gözetilerek yeniden ihale edilecektir. Bu konuda meclisi bilgilendirmek isterim. Hepinize saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.
Onun için
Bir açıklama yapabilir miyim? Söz isteyebilir miyim?
yerinizden vereyim.
Kürsüde olursa memnun olurum.
Peki. Böyle madem aynı konuda anlaşıyorsunuz, tatlı tatlı bitirelim biz de konuyu.
Evet, aslında Zülfü Bey benim söylediğimden farklı bir şey söylemedi. Konuşmama başlarken de Zülfü Bey ile ilgili yaptığım yorumda siyaset dilimiz, tarzımız uyuşmasa Zülfü Bey namuslu ve dürüst bir adamdır. Ondan da yana hiçbir şüphem yoktur. Kendisine bu tavrından dolayı da teşekkür ederim. Ama verdiği bilgi eksik bir bilgidir. Ben onu düzeltmek için geldim. Devlet tabii ki bütün madenlerden aldığı bir pay vardır. O ayrı bir şey. İhaleden dolayı alınan bir payday değildir o. O ayrı bir pay. Onu alacak. Onu parasal olarak da ihale etseniz, rödovans sistemiyle ihale etseniz devlet onu alıyor. Ama bu ihalelerde iki sistem var. Bir, bedel üzerinden çıkarsınız. İhaleye katılan bedel üzerinden bir yükseltme yaparak teklif verir. Yani 2 milyarsa 3 milyar, 4 milyar, 5 milyar diyebilir. Bir de rödovans sistem var. Rödovans sistem nedir? Çıkan madenin parasal değerleri üzerinden belli bir orandır. Yani devlet diyebilir ki ben çıkan madenin parasal değerinin %10'u ile ihaleye açıyorum. Firma der ki ben %10'unu veriyorum, 15'ini veriyorum. Rödovans bu demektir. Doğru olan da budur. Niye? Siz oraya 100 milyon dolarlık bir yatırım yaparsınız. Dersiniz ki burada 500 milyon dolarlık bir maden var. 500 milyon dolara göre bir bedel verirsiniz. Ama şimdi 30 milyar dolar çıktığı zaman, rödovans sistemine göre ihale ettiğiniz zaman ve %10'dan başlarsa ne olacak? Yani bir yerde 500 milyon alacağına diğer tarafta devlete 3 milyar dolar kazandıracaksın. Bu yatırımcıyı da koruyor. Niye? Yatırımcı da riskten aslında risk almıyor. Eğer maden istenilen oranda düşmüyorsa çıkan madende kadar az verir. Yüksek çıkarsa yüksek bedel öder. Bizim söylediğimiz bu. Ayrıca rödovans sistem çıktığı zaman mücavir saha içerisinde binde ikisini de o ilin belediyesine verir. Yani diğer şekilde vermiyor ama rödovansla çıktığı zaman belediyeye de katkı verecek ve il de faydalanacak. Sayın milletvekillerim, bakın ikiniz de buradasınız. Metin Bey, Zülfü Bey, ikinizin bu konudaki iyi niyetini de biliyorum. Hepimiz de biliyoruz ki Elazığ madencilik konusunda
Evet, teşekkür ediyoruz. Bunu uzatmıyoruz ama. Açalım. Açalım peki.
Krom Elazığ'da özelleştirildi değil mi? Peki Ferikrom'la ilgili Elazığ'ın bütçesine giren herhangi bir kaynak var mı? Sıfır, öyle değil mi? Ama işte burası rödevans sistemiyle yapılırsa Elazığ Özel İdaresi'ne ve Maden Belediyesi'ne binde 2 para yatacak. Ve şu anda Maden Bakır İşletmesi özelleştirildiğinden dolayı mücavir saha içerisinde olduğu için Elazığ Maden Belediyesi'ne 7 milyon para ödemesi gerekirken ödemedi ve şu anda Maden Belediyesi Maden Bakır İşletmesi'ne dava açtı. Yani burada söylediğim parasal değer üzerinden değil, kamu yararı açısından rödevans sistemiyle yapılması devletin yararı ve kamunun yararıdır diyorum, saygılar sunuyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.